Herkese selam arkadaşlar. Bugün Steam kış indirimleri var. Steam kış indirimlerindeki benim istek listeme bakacağız. O zaman hızlıca gelin videoya geçelim. Bu. Evet arkadaşlar, geldik istek listemin başına. Tam tamına yüz yedi tane oyun var arkadaşlar. Bir tane de sepet var. Önce sepettekine bakalım mı? Sepete bastım. Ceviz arkadaşlar, bunu alacaktım alacaktım bir türlü nasip olmadı. Çok güzel modlar yapıyorlar. Çok güzel oyunlar o- oynuyorlar. Bilmeyeniniz yoktur zaten. beş nokta yetmiş dokuz dolardan iki nokta seksen dokuz dolara kadar yüz, düşüyor yüzde ellide indirimde arkadaşlar. Ben bunu büyük ihtimalle alacağım. Bir de arkadaşlar, ben bu listeye başlamadan önce benim bir tane aldığım oyun var. İstek listemde de aldığım için gösteremiyorum. Hatta YouTube'a bir önceki videodan görebilirsiniz. Pilgrim arkadaşlar. Ee, dört nokta kırk dokuz dolardan bir nokta yetmiş dokuz dolara düşerek yüzde altmış indirime girmiş arkadaşlar. Çok güzel, keyifli bir video zaten. Benim bir önceki videomdan bakıp görebilirsiniz bu oyunu da. Hemen geçelim, devam edelim istek listemize. Arkadaşlar ilk oyun Romero's Aftermath arkadaşlar. Bu oyun yayınlanma tarihi iki bin on beş ama oyun kalktı mı, ne oldu? Bakın iki bin on dokuz Temmuz'da eklemişim bunu. Bakın Steam mağazasından kalkmış oyunu. Oyunu alana kadar <laughs> oyun Steam mağazasından kalkmış arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. iki bin on dokuzda eklemişim ben. iki bin on beşte de, e, oyunun çıkış tarihi. İlk oyunumuz buydu. Hemen devam edelim yoksa liste bitmeyecek. İkinci oyun Euro Truck Simulator iki Road to Black Sea arkadaşlar. Bu da D L C. Euro Truck Simulator iki oynayanlar varsa E T S iki. Şunları bir kapatalım hemen. E, dokuz dolar sekiz, dokuz nokta sıfır sekiz dolardan üç nokta altmış dolara düşmüş, yüzde altmış indirimde arkadaşlar. Bakarsınız D L C bu da. Hızlı hızlı geçiyorum yoksa bitmeyecek. Evet arkadaşlar, bu oyunda bilmeyen yoktur zaten. Tom Clancy's Rainbow Six Siege arkadaşlar. Bu da on beş nokta doksan dokuz dolardan altı nokta otuz dokuz dolara düşmüş, yüzde altmış indirimde. Evet arkadaşlar, son The Crew iki arkadaşlar. Bu oyun yirmi liralara düştü. Ya niyeyse hiç almadım. Çok herkes aldı, beğenilmiyor diye biliyorum. Forza oynuyordum zaten. Hemen bakalım indirimde yüzde seksen indirimde de bu fiyata şu anki devirde pahalı gibi çünkü çok indirime girmişti. otuz dokuz nokta doksan dokuz dolardan yedi nokta doksan dokuz dolara düşmüş yüzde seksen indirimle. iki yüz kırk, iki yüz altmış lira falan geliyor. Arkadaşlar üç, dördüncü oyun değil beşinci oyun Party Animals on üç nokta kırk dokuz dolardan, e, sekiz nokta sıfır dokuz dolara düşmüş yüzde kırk indirimde. Bunun da videosu var kanalımda, bakabilirsiniz. Hemen devam ediyorum. Konsolumun Special Edition'ı Battlefield bir. Normal Gears of War dört Edition olacaktı mis gibi de ben alamadım. Bak gibi. Battlefield bir Revolution. Evet arkadaşlar, bu da otuz dokuz nokta doksan dokuz dolardan iki nokta yetmiş dokuz dolara düşüyor yüzde doksan üç indirimle.
Hello Neighbor Hide and Seek arkadaşlar. yedinci oyun. on dokuz nokta şey on dokuz ne on dört nokta doksan dokuz dolardan iki nokta doksan dokuz dolara düşmüş yüzde seksen indirimde. Bu da arkadaşlar online değilmiş lan bu. Nasıl değil? Allah Allah, bunun bir tane online'ı var arkadaşlar. Bu arada çoğu oyunun yarısı falan online'dır buradaki oyunların. Ondan sonra Forza Horizon beş yüzde elli indirime girmiş. otuz iki nokta yetmiş sekiz dolardan on altı nokta otuz dokuz dolara düşmüş arkadaşlar. Hemen devam edelim. Ee, The Evil Within arkadaşlar dokuzuncu oyunumuz. Bu da yüzde yetmiş beş indirime girerek on bir nokta doksan dokuz dolardan iki nokta doksan dokuz dolara düşmüş. Korku oyunu güzel bir servis. Outlast Trials arkadaşlar. Bu burada biraz pahalı. Bu arada hashtag reklam değil arkadaşlar. Ne olur ne olmaz marka adı falan vesaire veriyoruz. The Outlast Trials arkadaşlar online korku oyunu biliyorsunuzdur zaten. Kaç yazıyor? on sekiz nokta doksan dokuz dolardan yüzde elli indirime gerek dokuz nokta kırk dokuz dolara düşmüş arkadaşlar bu oyunda. Devam edelim. State of Decay iki arkadaşlar. Ee, Juggernaut Edition. Bu da yirmi dokuz nokta doksan dokuz dolardan yüzde doksan indirime girerek iki nokta doksan dokuz dolara kadar düşmüş arkadaşlar. Bu da bakın çevrimiçi eşli oluyor. Çok oyunculu, çapraz platform vesaire her şey var. Hemen şöyle devam edelim. Bu oyunda biliyorsunuz arkadaşlar Back for Blood on ikinci oyunumuz. Evet arkadaşlar, bu oyunda elli dokuz nokta doksan dokuz dolardan yüzde doksan beş indirime girerek iki nokta doksan dokuz dolara düşmüş. Hemen diğer oyunumuza devam edelim. Superliminal arkadaşlar. Bu da böyle güzel tek kişilik bir... Aa, çevrimiçi eşli oluyor mu bu? Nasıl oluyor ya? Allah Allah. Demek ki ben unutmuşum oyunu. Neyse, on nokta kırk dokuz dolardan beş nokta yirmi dört dolara düşmüş arkadaşlar yüzde elli indirimle. Arkadaşlar ben oyunları gösteriyorum. Burada oyun tanıtmıyorum. Fiyatlarını da göstererek geçiyorum. Hani, e, eğer oyun tanıt-, tanıtarak video çekmemi istiyorsanız onu da başka bir video yaparım. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Hemen devam edelim. on dördüncü oyunumuz Prop Night. Bu oyuna ne olmuş ya? Aa, bu da kalkmış. Bunu da ben çok olmadı ekleyeli ya. Bu da güzel bir oyundu da bunun niye kalktığını bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, Prop Night kalkmış, yapacak bir şey yok. on beşinci oyunumuz Sons of the Forest. Bunu da büyük ihtimalle alacağım şu anki indirimlerde arkadaşlar. İlk oyununu iki üç kere bitirdiğim için on dört nokta doksan dokuz dolardan yüzde elli indirime girerek yedi nokta kırk dokuz dolara kadar düşmüş. Devam edelim hemen on altıncı oyunumuz Dying Light iki Stay Human Reloaded Edition arkadaşlar. Bunu çok istiyorum. Epic Games indirimlerinde girer diye bekliyorum. Yıl, e, yılbaşının indirimlerim var vesaire var ya şu anda, hani ücretsiz oyun dağıtıyor. Ondan dolayı hashtag reklam değil. İnşallah verir diyelim. otuz dokuz nokta doksan dokuz dolardan on beş nokta doksan dokuz dolara düşmüş yüzde altmış indirimle. Hemen devam edelim. on yedinci oyunumuz Garry's Mod sepette zaten şu an göz söylemiştim beş nokta yetmiş dokuz dolardan iki nokta seksen dokuz dolara yüzde elli indirime girerek. Ee, on sekizinci oyun Unrailed arkadaşlar. Hızlı hızlı devam etmek <laughs> zorundayım yoksa bitmiyor. on nokta doksan dokuz dolardan iki nokta on dokuz dolara düşmüş yüzde seksen indirime girerek çevrimiçi bunda da var.
Hemen devam. Cafe Owner Simulator arkadaşlar. Bu da sekiz nokta doksan diyecektim. dokuz nokta seksen dokuz dolardan üç nokta kırk altı dolara düşerek yüzde altmış beş indirime girmiş. Tek oyunculu. Bakın burada, e, sekiz doksan dolardan üç nokta on bir dolara düşüyor ama yüzde altmış beş burada giriyorsunuz. Bakın daha fazla. dokuz seksen dokuzdan üç kırk altıya düşmüş yazıyor. O nasıl oluyor ya? Demek ki zam gelmiş arkadaşlar oyuna. Bakın onu öyle böyle bir şey de yakalamış olduk. Sepet istek listesinde farklı, e, mağazanın şey oyunun kendi sitesinde farklı. Hemen devam edelim. Escape Simulator, e, do-, sekiz doksan dokuz dolardan dört nokta kırk dokuz dolara düşmüş. Bunlar çevrilmiş eşli var. yüzde elli indirime girmiş. Hızlı hızlı devam ediyorum yoksa bitmez bu video. <laughs> Wreckfest arkadaşlar, bu oyun da çok güzel bir oyun, bakabilirsiniz. E, on dört nokta doksan dokuz dolardan beş nokta doksan dokuz dolara düşmüş. yüzde altmış indirime gelerek bunlara çevrimiçi P V P var arkadaşlar. Birbirinize karşı araba kapışması. Ready or Not arkadaşlar bir diğer oyunumuzda yirmi sekiz nokta doksan dokuz dolardan on dört nokta kırk dokuz dolara kadar düşmüş, yüzde elli indirime girerek bunda da çevrimiçi eşli var diyorum. Hemen devam edelim yirmi üçüncü oyunumuza, Feeling to the Fish arkadaşlar. Bu oyun da çok güzel. Bir ara Turbo muydu ne, öyle bir animasyon filmi vardı, çizgi film vardı, bir şey vardı. Onda da hatta, e, adını siz söyleyin, ne vardı ya? Bir tane Android'de oyunu vardı. Ondan da ben onu oynadım. Sonra oyunda kalktı vesaire bir şeyler oldu. Sadece A P K indiriliyordu falan. Ona benziyor galiba. Eklemişim çünkü ben de. Çevrimçi P V P falan çevrimçi eşli var. dokuz nokta doksan dokuz dolardan iki nokta kırk dokuz dolara düşmüş, yüzde yetmiş beş indirime girerek. Hemen devam edelim. Green Hell. Bunu yirmi liraya almadım bir arkadaş dediği için, yılan sokuyor ölüyor musun, tilt ediyormuş falan filan diye. Keşke alsaydım. Kendi kafama o yüzden sövüyorum, yapacak bir şey yok. on iki nokta kırk dokuz dolardan dört nokta on iki dolara düşmüş, yüzde altmış yedi indirimle çevrimçi eşli var. Hemen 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 devam ki devam ki devam ki. Project Sparrow yedi nokta yirmi dokuz dolardan beş nokta kırk altı dolara kadar düşüyor. yüzde yirmi beş indirimde çevrimiçi P V P var. Hemen devam edelim. Perfect Heist iki arkadaşlar. Bu da dokuz nokta doksan dokuz dolardan beş nokta doksan dokuz dolara düşmüş, yüzde kırk indirimle. Çevrim içi P V P çevrim içi eşli var. Tek oyunculuğu da var zaten. Mon Bazou var arkadaşlar. Bir sonraki oyun üç nokta doksan dokuz dolardan yüzde yirmi dört indirime gerek üç nokta sıfır üç dolara kadar düşmüş. Tek oyunculu arkadaşlar bu oyun ona göre. Forza Horizon dört Lego Speed Champions arkadaşlar, bu D L C kalkmış. Ee, mağazadan kalkmış. Yapacak bir şey yok. Ondan sonra hemen ardından mecbur bir tıklayalım bakalım. Forza Horizon dört Fortune Island. Bu da Forza Horizon dört D L C'si arkadaşlar. Şöyle çevrimçi eşli, çevrimçi P V P tek oyunculu. Şöyle niye almadım ben de bilmiyorum da keşke alsaydım. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki oyunumuz yirmi otuzuncu oyun Beam N G Drive arkadaşlar. Ee, on iki nokta kırk dokuz dolardan dokuz nokta doksan dokuz dolara düşmüş yüzde indirimi indirimle, tek oyunculu arkadaşlar bu da. Hemen devam edelim. We were, we were here together arkadaşlar. Together. Bu oyunda çok güzel. Ee, yedi nokta yirmi dokuz dolardan iki nokta yetmiş yedi dolara düşüyor. yüzde altmış iki indirimle. Çevrimiçi eşli arkadaşlar bu zaten eşli, tek kişilik oynanmıyor. Çok güzel birlikte bulmaca çözebildiğiniz bu oyun. Bu da aynı oyunun, e, bir farklı, bir altı mı bir üstü galiba. Ee, We Were Here Forever arkadaşlar dokuz nokta yirmi dokuz dolardan dört nokta altmış dört dolara kadar düşmüş, yüzde elli indirimle, çevrimiçi eşli zaten bu da. Boğazım kurudu ya, keşke su alsaydım. Xbox videomdan görebilirsiniz bu iki oyunu arkadaşlar. Bu iki oyunu Xbox mağazasında da indirimde şu anda. Death Rally iki sıfır arkadaşlar diyorum. E A Play'de varmış. on dokuz nokta doksan dokuz dolardan o iki nokta doksan dokuz dolara düşüyor. yüzde seksen beş indirimle çevrimiçi P V P varmış. Devam ki. Ee, otuz dördüncü oyunumuz Dirt beş arkadaşlar. Bu da vardı. Xbox mağazasında, hiç reklam değil. elli dokuz nokta doksan dokuz dolardan seksen nokta doksan dokuz dolara kadar düşmüş. yüzde seksen beş indirimle bu arada E A Play'de var. Tek oyunculu çevrimiçi P V P var arkadaşlar diyelim. Devam edelim. Toy Box Turbos arkadaşlar. Gridim kalkmış mı? Yapmayın be. Ne zaman kalkmış? Neyse. Arkadaşlar bu oyun şu anda indirime girmemiş. Çok garip. Tek oyunculu on dört nokta doksan dokuz dolar. Garip. Grid arkadaşlar kalkmış. Otuz altıncı oyunumuz Grid. Bu da C D'si vardı bende C D olarak. Vay be, bu oyun iki bin on dokuz çıkış tarihi. Nasıl lan? Allah Allah, ben bunu çok eskiden oynadım. Bunda bir terslik var. Ya Steam'e geliş tarihi olabilir ya da Grid'in yeni bir oyunu olabilir. Bu oyunu en eski halini oynamıştım. Tek oyunculu çevrimiçi P V P var da, e, Steam mağazasından kalkmış. Yapacak hiçbir şey yok. otuz yedinci oyun Demonologist arkadaşlar. Bu da e, yedi nokta doksan dokuz dolardan dört nokta yetmiş dokuz dolara düşmüş. yüzde kırk indirimle çevrimiçi eşli var. Tek oyunculu var. Bir sonraki oyun Inside the Backrooms arkadaşlar. elliden sonra direkt böyle gideceğim. Hiç girmeyeceğim arkadaşlar. Şeylerine buradan bakarız. Zaten girmenin bir anlamı da yokmuş. altı nokta doksan dokuz dolardan dört nokta seksen dokuz dolara yüzde otuz indirimle tek oyunculu çevrimiçi eşli. Ee, Forewarned arkadaşlar. Bu da bakayım. Aynen, bu da yedi nokta yirmi dokuz dolardan yüzde elli indirime gelerek üç nokta altmış dört dolara kadar düşmüş. Tek oyunculu ve çevrimiçi eşli var. Bunlar onlardan korku oyunları diyebiliyorum. Dead Island De- Definitive Edition arkadaşlar, bu oyun bedava dağıtılmıştı bir ara galiba. Haberiniz olsun. Bunun bir, bir değişik versiyonu yani. on, on dört nokta doksan dokuz dolardan iki nokta yirmi dört dolara düşmüş yüzde seksen beş indirime girerek. Bakın, koleksiyonu tamamlayın diyor hatta. Bir tanesi kütüphanenize dediğini bedava dağıtmışlardı. Çevrimiçi eşli var, tek oyunculu. Çevrimiçi eşli var ama niyeyse şeyde oynanmıyor. kırk birinci oyun Denizen arkadaşlar. Bu da on nokta kırk dokuz dolardan sekiz nokta otuz dokuz dolara düşüyor. yüzde yirmi indirimde bunda. Çevrim içi eşli yok. Tek kişilik bu oyun, unutmayın, kaçırmayın. Taklaya gelmeyin diyelim. Dikkat edin yani. Ee, A Dance of Fire and Ice. Bunu müzik ritmiyle klavyeyle bastığınız bir oyundu diye hatırlıyorum. Baya çünkü ben istek listeme bayağıdır oyunu eklemiyorum diye hatırlıyorum. Bu oyunda eskiden eklemiştim. Tek oyunculu bu da üç nokta elli dokuz dolardan iki nokta seksen yedi dolara düşmüş, yüzde yirmi indirimle. Evet arkadaşlar, kırk üçüncü oyun Only Climb Better Together arkadaşlar. iki dolardan yüzde on beş indirime gelerek bir nokta yetmiş dolara düşmüş. Çevrim içi, çevrim içi P V P tek oyunculuğu var diyelim. Devam edelim. kırk dördüncü oyun Car for Sale Simulator iki bin yirmi üç arkadaşlar. Bu oyunda üç nokta doksan dokuz dolardan iki nokta elli dokuz dolara kadar düşüyor. yüzde otuz beş indirimle. Çevrim içi eşliği var, tek oyunculuğu var diyelim. Devam edelim. Hans arkadaşlar. Buradan Ataberk abim de inşallah yanlış olmasın. Ee, Atom YouTube kanalının sahibi abim yazılımcı. Onun oyunuydu galiba. Onu da destekleyelim. Ben de büyük ihtimalle alırım. iki nokta kırk dokuz dolardan yüzde elli indirime gelerek bir nokta yirmi dört dolara kadar düşüyor tek oyunculuğu. Bu da platform oyunu neydi? Yük-, e, sürekli yukarı çıkmaya çalışıyorduk galiba karpuzla. Bir sonraki oyunun kırk altıncı oyun Estate Agent Simulator arkadaşlar diyelim. Erken erişim oyunu üç nokta kırk dokuz dolardan iki nokta yirmi altı dolara düşüyor. yüzde otuz beş indirimle tek oyunculuğu. Bunu da e, aklınızda bulunsun. Days Gone arkadaşlar. Bu da hemen şöyle göstereyim. kırk dokuz nokta doksan dokuz dolardan on iki nokta kırk dokuz dolara kadar düşüyor. yüzde yetmiş beş indirimle tek oyunculu bu oyunda. Hemen devam edelim. kırk sekiz oyuncunun bunu alacaktım. Yine düşmüş indirime. Alsam mı bilemiyorum. Strange Brigade arkadaşlar. <laughs> Brigade mi artık? Brigade mi? Nasıl okunuyor siz bilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu oyunda kırk dokuz nokta doksan dokuz dolardan dört nokta doksan dokuz dolara düşüyor. yüzde doksan indirimle tek oyunculu çevrim içi eşli var diyelim. Devam edelim. kırk dokuzuncu oyun The Past Within arkadaşlar. Bu oyunda beş nokta doksan dokuz dolardan üç nokta elli dokuz dolara düşüyor. yüzde kırk indirimle çevrim içi eşli oynanıyormuş bu da. Sadece öyle yazıyor yani. Tek oyuncu da yazmıyordu. ellinci oyunumuz Turmoil arkadaşlar. Bu oyunda tam tamına yedi nokta yirmi dokuz dolardan bir nokta seksen iki dolara düşüyor. yüzde yetmiş beş indirimle. Ee, çevrim içi P V P tek oyunculuğu var diyelim ve artık normal devam edelim. Bir anlamı yok zaten. Arkadaşlar elli birinci oyun Feign. Bu da bir nokta kırk dokuz dolardan teneke kafalara selam olsun buradan da. bir nokta kırk dokuz dolardan sıfır nokta seksen dokuz dolara kadar düşüyor. yüzde kırk indirimle hala erken erişimdeymiş. elli ikinci oyun Project Castaway on nokta kırk dokuz dolardan yüzde otuz beş indirime gerek altı nokta seksen bir dolara kadar düşüyor. Açık dünya, hayatta kalma keşif. Bakarsınız, e, çok oyunculu mu tek oyunculu mu diye. Kı-, elli üçüncü oyun Fractured Mind. Bu oyunda aa, daha çıkmamış, iki bin yirmi beş birinci çeyrekte çıkacak, tek oyunculu yazıyor arkadaşlar.
Daha çıkmamış. Bunda devam edelim. elli dördüncü oyun Quad Episode bir arkadaşlar, bu da üç nokta doksan dokuz dolardan sıfır nokta yetmiş dokuz dolara kadar düşüyor. Korku, yürüme simülasyonu, bulmaca, gizli nesne, atmosferik yüzde seksen indirimle düşmüş. Pine Harbor arkadaşlar elli beşinci oyun. sekiz nokta doksan beş dolardan yüzde otuz bir indirime gelerek altı nokta on yedi dolara düşüyor arkadaşlar. Devam edelim. Akın Vinches korku. Ee, elli altıncı oyun Chaperon arkadaşlar. bir dolardan yüzde kırk beş indirime gelerek sıfır nokta elli beş dolara kadar düşüyor. elli yedinci The, elli yedinci oyun The Devourer Haunted Souls arkadaşlar. Bu da beş nokta yetmiş dokuz dolardan yüzde kırk indirime girerek üç nokta kırk yedi dolara kadar düşüyor. Hemen devam edelim. Ee, elli sekizinci oyun Bodycam on yedi nokta doksan dokuz dolardan yüzde yirmi indirimle on dört nokta otuz dokuz dolara kadar düşüyor. elli dokuzuncu oyun Panicore. Ee, çevrimiçi eşliği var arkadaşlar. iki nokta doksan dokuz dolardan yüzde indirime, yüzde yirmi indirime girerek iki nokta otuz dokuz dolara kadar düşüyor. altmışıncı oyun Level Zero Extraction on nokta kırk dokuz dolardan beş nokta yirmi dört dolara kadar düşüyor. yüzde elli indirimli arkadaşlar. Ee, elli, altmış birinci oyun Murky Divers dört nokta doksan dokuz dolardan yüzde yirmi beş indirime girerek üç nokta yetmiş dört dolara kadar düşüyor. Bu da çevrimiçi eşli var. altmış ikinci oyun Lost Lullabies The Orphanage Chronicles, okuyamadım. Nasıl bir şeymiş bu? Çevrimiçi eşli var. Daha çıkmamış bu oyunda arkadaşlar. Hemen devam ki yapalım. altmış üçüncü oyun Lethal Company arkadaşlar. Bu oyunu zaten biliyorsunuzdur. beş nokta yetmiş dokuz dolar hayret kış indirimlerinde indirime girmemiş diyelim, devam edelim. altmış dördüncü oyun Content Warning, bunu da bilirsiniz. dört nokta kırk dokuz dolardan bu sene çıktı. dört nokta kırk dokuz dolardan yüzde otuz indirime gerek üç nokta on dört dolar kadar düşmüş. altmış beşinci oyun Contagion arkadaşlar. Contagion mu Contagion mu artık nasıl okunuyorsa, eski bir oyun, dokuz nokta doksan dokuz dolardan yüzde yetmiş indirime gerek iki nokta doksan dokuza kadar düşmüş. Eşli var. Zombi kıyamet sonrası korku F P S. altmış altıncı oyun Grocery Store Simulator yedi nokta doksan dokuz dolardan yüzde elli indirime gerek üç nokta doksan dokuz dolara kadar düşmüş. altmış yedinci oyun Don't Shut Together arkadaşlar iki nokta doksan dokuz dolardan yüzde yirmi beş indirime iki nokta yirmi dört dolara kadar düşmüş. altmış sekizinci oyun Survive the Night yedi nokta yirmi dolardan yüzde elli bir indirime gerek üç nokta elli iki dolara kadar düşmüş. Ee, altmış dokuzuncu oyun V V altmış dokuz altı altmış dokuz nasıl denk geldiyse vallahi bilmiyorum, bilerek yapmadım yani. V altı yüz doksan altı arkadaşlar oyun adı. iki nokta kırk dokuz dolardan yüzde yetmiş indirime gelerek sıfır nokta yetmiş dört dolara kadar düşmüş. yetmişinci oyun Guards arkadaşlar. Guards, Guards <laughs> nasıl okunuyorsa yetmiş nokta doksan dokuz dolardan üç nokta doksan dokuz dolara kadar düşmüş yüzde elli, yüzde elli indirimle. Ee, yetmiş birinci oyun Night of the Dead arkadaşlar. Bu oyunda iki bin yirmi dört yayınlanma tarihi diyor. Mayıs otuz bir. on dört nokta doksan dokuz dolardan yüzde altmış indirime gelerek beş nokta doksan dokuz dolara kadar düşmüş. yetmiş ikinci oyun Days kırk dokuz nokta doksan dokuz dolardan yüzde elli indirime gelerek yirmi dört nokta doksan dokuz dolara düşmüş.
yetmiş üçüncü oyun Castle Crashers arkadaşlar. Bu oyunda bilirsiniz bayağı eski oyun, iki bin on iki Eylül yirmi altı çıkışlı, yedi nokta doksan dokuz dolardan yüzde doksan indirime gelerek sıfır nokta yetmiş dokuz dolara kadar düşmüş. yetmiş dördüncü oyun S C P Descent arkadaşlar. Descent artık Descent nasıl okursanız. Bu oyunda üç nokta doksan dokuz dolardan iki nokta otuz dokuz dolara düşmüş. Bu da iki bin yirmi dört Mart yirmi bir çıkışlı bir oyun arkadaşlar. yetmiş beşinci oyun Broforce. Ah be, bu oyunu bilen bilir. <laughs> Eşli oluyor arkadaşlar bu oyunda. yedi nokta doksan dokuz dolardan bir nokta elli dokuz dolara kadar düşmüş. yüzde seksen indirimle. yetmiş altıncı oyun Bass Bro You Survived. Bu oyunda daha çıkmamış. Pek yakında, tarihi de daha gözükmüyor. Oyunun hemen devam edelim o zaman. Ee, yetmiş yedinci oyunun Pizza Heroes Closed Beta, bu oyunda daha çıkmamış arkadaşlar. Bunlara bakarsınız, ben eklemişim öyle. Çıkarsa bakarız diye duruyor. yetmiş sekizinci oyun Haunted Paws, bu da çıkmamış arkadaşlar. Çevrimiçi eşli yazıyordu. Onu gördüm hemen. Ee, thirty Days on Ship arkadaşlar. otuz Days on Ship. Bu da daha çıkmamış. Çevrimiçi eşli tek oyunculu diyor. Bu oyunda çok güzel diye biliyorum. Ee, otuz gün teknede mi kalmaya çalışıyorduk? Bir şey diye bakmamız lazım. sekseninci oyun Jungle Chains arkadaşlar. Bu oyunda böyle bir oyun. Aa, Jungle Chains artık Steam aslında mevcut değil. Nasıl daha iki bin yirmi dört altı Ağustos daha oyun çıkalı şurada. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık dört ay olmuş ya. Çevrimiçi eşli tek oyunculu neyse kalkmış arkadaşlar. Hemen seksen birinci oyunumuza bakalım. Sonic and Land. E, bu da on nokta kırk dokuz dolardan yedi nokta seksen altı dolara kadar düşüyor yüzde yirmi beş indirimle. seksen ikinci oyun Lockdown Protocol. Bu da beş nokta yetmiş dokuz dolardan yüzde kırk indirimle üç nokta kırk yedi dolara kadar düşüyor. Ee, seksen üçüncü oyunu Chuxy arkadaşlar, bu oyun üç nokta doksan dokuz dolardan yüzde yirmi beş indirime gerek iki nokta doksan dokuz dolara düşüyor. Bu ikisi de iki bin yirmi dört yapım oyun arkadaşlar. Ondan sonracığıma seksen dördüncü oyun Hellbridge Vegas arkadaşlar, bu da yedi nokta doksan dokuz dolardan beş nokta otuz beş dolara kadar düşüyor yüzde otuz üç indirimle. seksen beşinci oyun Climber Animals Together arkadaşlar, bu oyunda bir nokta doksan dokuz dolardan yüzde kırk indirime gerek bir nokta on dokuz dolara kadar düşüyor. seksen altıncı oyun God Save Birmingham arkadaşlar oyun. Bu da daha erken erişimde. Türkçe'de daha çıkış tarihi belli değil arkadaşlar. Bu oyuna da bakarsanız. Ee, oyunculuğunu göremedim. Devam edelim. Astroneer arkadaşlar, bu oyunu da istiyorum, bakalım hayırlısı. seksen yedinci oyunumuz arkadaşlar. Bu da niye girdiğimi bilmiyorum şu an. on dört nokta doksan dokuz dolardan yüzde altmış yedi indirime gelerek dört nokta doksan dört dolara kadar düşüyor. Çevrimiçi eşit tek oyunculu. Hemen devam, hemen devam. Videoyu kısa yapayım dedim, upuzun video olacak. Deadlock arkadaşlar, bu oyunda daha seksen sekizinci oyun daha çıkmadı. Erken erişimli falan, e, isteyerek mi bir yerde oynayabiliyordunuz? Bir şekilde bakarsınız. E, SpongeBob Square Pants Battle for Bikini Bottom ee, Rehydrated Rehydrated. Bu da arkadaşlar on dört nokta doksan dokuz dolardan yüz altmış yedi indirime girerek dört nokta doksan dört dolara kadar düşüyor. Çevrim içi var, tek oyunculuğu var. Devam ki seksen dokuzuncu oyunda, doksanıncı oyun Dale and Dawson Stationary Supplies arkadaşlar, burada dört nokta kırk dokuz dolardan iki nokta yüzde kırk indirime girerek iki nokta altmış dokuz dolara kadar düşüyor. iki bin dört yapım oyun, Ağustos otuz çıkışlı. Outbound arkadaşlar doksan birinci oyunumuz daha çıkmamış. Çevrim çeşitli tek oyunculuğu var. Şöyle hemen devam edelim. Race the Sun, ah be oyun. iki bin on üç Aralık on çıkışlı arkadaşlar. beş nokta yetmiş dokuz dolardan yüzde seksen indirime girerek bir nokta on beş dolara kadar düşmüş. doksan üçüncü oyun City Car Drunk iki sıfır arkadaşlar. Bu oyunda da e, çıkmamış. Çıkış tarihi iki bin yirmi beş Mayıs arkadaşlar. Hemen şöyle devam edelim. E, doksan dördüncü oyunumuz Eden Crafters arkadaşlar. Bu oyunda on nokta kırk dokuz dolardan yedi nokta seksen altı dolara kadar düşüyor. yüzde yirmi beş indirimde. Bu da iki bin yirmi dört Ekim on altı çıkışlı, çok yakın bir oyun. Çıkış tarihi. If Sunset arkadaşlar. Sunset on nokta kırk dokuz dolardan yüzde yirmi indirime sekiz nokta otuz dokuz dolara kadar şöyle çıkış tarihi. Daha çok çok yakın. Daha bir ay önce olmuş. Bir ay, bir buçuk ay olmuş arkadaşlar. doksan altıncı oyun The Last Drop arkadaşlar. Bu da iki nokta doksan dokuz dolardan yüzde kırk indirimle bir nokta yetmiş dokuz dolara kadar düşmüş. Bu da iki bin yirmi dört Ekim bir arkadaşlar. doksanıncı oyun Rooted arkadaşlar. Bu oyunda büyük ihtimalle aynen daha duyurulacak. Çevrimçi eşli çevrimçi P V P var, onu gördüm. Ee, doksan sekizinci oyun Mass Armor Car arkadaşlar indirime girmemiş, yedi nokta doksan dokuz dolar. Ee, doksan dokuzuncu oyun The Ranchers arkadaşlar. Bu da planlanan çıkışlar iki bin yirmi beş, çevrim LAN eşli çapraz platform çok oyuncu çevrim içi eşli tek oyunculuğu var. Hemen şöyle devam edelim. yüzüncü oyunumuz No More Room in Hell iki arkadaşlar. Bu da on dört nokta doksan dokuz dolardan on bir nokta doksan dokuz dolara kadar düşüyor yüzde yirmi indirimle. Oyun daha yeni çıktı. Ekim yirmi iki iki bin yirmi dört. Hemen devam. Teeny Glade yedi nokta doksan dokuz dolardan yüzde yirmi indirime altı nokta otuz dokuz dolara kadar düşüyor. yüz birinci oyunumuz, yüz ikinci oyunumuz Long Drive North eşli karavan simülatörü. Simulator ne? Simülatörü. <laughs> Simülatörü. Konuşamıyorum, ağzım gitti. Simülatörü. Arkadaşlar yüz ikinci oyunumuz da bu. Bu da daha çıkmamış. Erken erişimde bakalım. Planlanan çıkışlar iki bin yirmi beş. Tek oyunculu çevrimiçi eşli yazıyor. Şurada gördüğünüz üzere hemen devam edelim. Ee, Permafrost arkadaşlar yüz üçüncü oyun. Bu da daha çıkmamış. Bu da plan çıkışlar iki bin yirmi beş çevrimiçi eşli tek oyunculuğu var. Hemen devam edelim. Döner Efsanesi Shawarma Legend arkadaşlar. Bu da üç nokta kırk beş dolardan yüzde elli indirime girerek bir nokta yetmiş iki dolara kadar düşüyor. Zort arkadaşlar bu oyunda daha e, Aralık yedide çıktığı için, daha iki hafta olduğu için çıkalı indirimli değil, iki dolar şu anda.
Ee, yüz altıncı oyunumuz Neck One Last Paradise arkadaşlar. Bu da oyunda daha çıkmamış. Yayınlanma tarihi pek yakında diyor. Çevrimçi eşit çevrimçi P V P yazıyor bunda da. Şöyle bir bakalım. Sonra en son oyunumuz olan Backrooms Escape Together arkadaşlar. Bu da dört nokta kırk dokuz dolardan yüzde yirmi beş indirime girerek üç nokta otuz altı dolara kadar düşüyor. Bu arada bakabilirsiniz. Escape the Backrooms'un alternatif arkadaşlar. Benim burada daha oyunum vardı. Ya kaldırmışım ya silinmiş, bir şeyler olmuş. Neyse, yüz yedi tane oyunumuza baktık. Daha çok bu tarz oyun önerileri istiyorsanız indirimde vesaire yorumlarda yazmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz, beğenirseniz çok mutlu olurum. Biliyorsunuz kanalımı büyütmeye çalışıyorum. Lütfen bir abone olursanız çok mutlu olurum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Tekrardan kendinize çok ama çok iyi bakın. Yeni yıllarınızı kutlarım buradan. Herkesin yeni yılı. Umarım yeni yılda ne istiyorsanız sağlık, huzur, mutluluk, para, inşallah hepsi sizinle olur diyelim. Tekrardan görüşmek üzere diyelim. Boom.